Nefes. Bebi. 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 Korona var Nefes. Nefes bebi. Hanım. El salla hanım. Hanım. Korona var. Eve girin. Nefes.
Korona.
Nefes bebi. Öpme hadi. Ha, izin yok, öpme.
Hadi beni, hadi beni.
Hayır öpme, izin yok. Bebi. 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 Sayma abla çocukları al içeri, korona var. <laughs> Dövme çocuğu, günah.
Çocuğa şiddet hayır.
Korona var. Evet korona var, çocuklarını alıyorlar içeri döve döve. Nefes bebi gitti.
Bebe.
Bebi korona var bebi.
Okay.